Şimdi sizlere düşey ara formülünü rafa kaldıracak bir formül göstereceğim. Çapraz ara. Eşittir çapraz ara dedikten sonra tab tuşuna basıyorum, formülümün içerisine giriyorum. Arama değeri buradaki ürün kodlarımı arıyorum. Noktalı virgül. Arama dizisi, bakın buradaki ürün kodlarının yer aldığı sütunu seçiyorum. Noktalı virgül. Döndürülen dizi satış adetlerinin yer aldığı sütunu seçiyorum. Parantezimi kapatıyorum ve enter'a basıyorum. Sağ alt köşeye çift tıkladığımda aşağı kadar gördüğünüz gibi formülümü uyguladım. Aradığım değerin sol tarafındaki verileri getirebiliyorum. Çapraz ara formülünün İngilizcesi X lookup ve yalnızca Microsoft üç yüz altmış beş kullanıcıları için kullanılabilir durumdadır.
Excel'de çok az bilinen harika bir özellik göstereceğim. Bakın bu hücrenin biçimini diğer hücrelere uygulayacağız. İlgili biçimini uygulayacağım hücreyi seçiyorum. Bakın biçim boyacısına bir kere tıkladığımda gelip buradan istediğim bir hücreye bir kere işlemi uygulayabiliyorum. Fakat gelip biçim boyacısına çift tıkladığımda istediğim kadar hücreye bu hücrenin biçimini uygulayabiliyorum. Ta ki E S C tuşuna basana kadar. E S C tuşuna basarak ilgili moddan çıkabiliyorum.
Excel'de hücreleri birleştirmeden ortalama. Normal şartlarda biz bakın bu notlar başlığını ortalamak için bu üç hücreyi seçer ve sonrasında birleştir ve ortalaya tıklarsak hücreleri, üç hücreyi birleştirir ve buradaki yazıyı ortalamış oluruz. Ama ben bunu istemiyorum. Hücreleri birleştirmeden bu yazıyı bu aralıkta ortalamak istiyorum. Ne yapacağım? Bakın aralığı seçiyorum. Geliyorum buradan yukarıdaki yönlendirme iletişim kutusuna tıklıyorum ve buradan hücreleri biçimlendir iletişim kutusunu açıyorum. Hizalama sekmesinden genel değil, bakın seçim arasında ortala seçeneğini seçiyorum ve tamam dedikten sonra benim hücrelerim birleştirmeden benim buradaki yazım ortalanmış oluyor arkadaşlar.
Excel'de devrik dönüşüm. İngilizcesi transpose. Verilerimi seçtikten sonra kontrol C ile kopyalıyorum. Bir alt hücreye iniyorum ve giriş sekmesinin altındaki yapıştırın altındaki oka tıkladıktan sonra özel yapıştırı seçiyorum ve özel yapıştır iletişim kutusunu açıyorum. Burada devrik dönüşümü seçiyorum ve tamam dedikten sonra gördüğünüz gibi verilerimi devrik dönüşümle aylarımı satırlara, isimlerimi sütunlara olacak şekilde düzenleyebiliyorum. Manuel toplama eşittir birinci sayı artı ikinci sayı deyip enter'a basıyoruz. Eşittir topla dedikten sonra tab tuşuna basıyorum. Sayılarımı seçiyorum. Parantezimi kapatıp enter'a basıyorum. Eşittir toplama fonksiyonunu kullanıyorum. Toplayı seçiyorum. Noktalı virgül. Hiçbir şeyi yok sayma diyorum. Noktalı virgül. Diziyi seçiyorum. Parantezimi kapatıyorum ve enter'a basıyorum. Verilerimi seçiyorum. Sağ altta çıkan ikona tıklıyorum. Toplamlar çıkıyor. Toplamı seçiyorum ve sayılarımı topluyorum. Eşittir alt toplam dedikten sonra tab tuşuna basıyorum. Toplayı seçiyorum. Noktalı virgül. Sayılarımı seçiyorum. Parantezimi kapatıp enter'a basıyorum.